Günaydın. Bugün birlikte bir vlog çekeceğiz. Karantinada bir günde neler yapıyorum? Şu an saat dokuz. Bir senkron dersim var. Bir yüz yıkayacağım şimdi çünkü sabah daha yeni uyandım. Asla e, dokuz dersinde sekiz buçukta uyanıp e, kahvaltı yapan psikopat değilim.
The tyrosine amino acid will iodinization, and we will couple iodido.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
E, tiroid hormonlarını işledik efendim. Şöyle göstereyim. Başına yetişemedim çünkü uyuyakaldım. <laughs> Bu kurulumuz sinir ve endokrin kurulu. O yüzden biyokimya dersinde şu anda e, hormonları işliyoruz. Benim kurul dosyam. E, İkinci dersimde e, kalsiyum ve fosfat metabolizması ile ilgiliydi. E, şöyle bir sıkıntı var. Ders dinlerken e, bazen kayıt alıyorum. Yani fotoğraf çekiyorum ekranı, ses kaydı alıyorum bazı yerleri. Zaten sistem kaydediyor ama o yüzden e, video çekemiyorum. Çünkü kameram yok. O yüzden çok e, ders dinlerken video çekemedim. E, saat kaç bilmiyorum. Ha, şurada yazıyor on buçuk. E, bir yanım diyor ki git geri yat. Bir yanım diyor ki kahvaltı yap. Bir yanım da diyor ki dün akşam kaçta yattın Övgü? Altı. Sınav konularıma bir bakın. Ee, sınavım da ne zaman biliyor musunuz? yirmi yedi Mayıs. Yani şöyle, şimdi insanlar bana diyor çok çalışıyorsun. Ee, ama şöyle bir durum var. Ben çalışmaya erken başlayıp az çalışıyorum. Yani son dakikada da başlayıp çalışabilirim ki tekrarım yine son dakikaya kalıyor. Çünkü erken başlıyorum çalışmaya. Mesela otuz gün, otuz gün çalışmıyorum da yirmi gün çalışıyorum. yirmi beş yirmi gün çalışıyorum. Ama günde mesela üç saat çalışıyorum. Onu ben on günde gün her gün altı saat <laughs> çalışarak da yapabilirim. Mesela bu haftaya kadar, şimdi bugün günlerden pazartesi, geçen haftaya kadar diyeyim. Hatta geçen hafta çarşambaya kadar. Yani sadece günde kaç saat çalışıyordum? üç saat falan. Hep boş atıyordum. Hani şimdi artık gerçekten çalışmaya başladım. Bir de erken uyanmadığım için akşam yani on ikide falan ders çalışmaya başlıyordum. <laughs> Rezil bir YouTuber'ım. Ne yapayım abi yani?
Gerçekler. Her zaman hayaller ya olmuyor yani, hayaller hayatlar işte. Şimdi e, dersim bitti bugünlük. Aslında bayağı ders vardı yani, gördüğünüz altı saat, beş saat. Ama e, hoca hızlı işledi, erken bitirdi. Bir konuyu da sonra işleyecek. O yüzden şimdi birlikte gideceğiz, kahvaltı yapacağız. Sonra da nöron çalışacağım. Bu arada e, karantinada çalışamayan arkadaşlar, motive olamayanlar, e, hemen şuradan çıkan, yok şurası, şuradan <laughs> çıkan beş adımda çalışma videoma gidebilir. Aynı zamanda link in the box, yani linki aşağıya da bırakacağım. Ee, bunu editleyen Övgü'ye sesleniyorum. Şu an kamera yamuk. Bunu düzelt. Şimdi e, hayatımda sayılı zamanlardan e, ailemden önce kalktım. <laughs> O yüzden ne yapsam bilemiyorum. <laughs> Böyle bir e, ne bileyim aile kahvaltısı mı hazırlasam? YouTuber dediğim böyle olur. Genellikle sabah kahvaltım iki seçenekten oluşmakta. Biri e, kaşarlı yumurta. Çünkü yumurtayı tek sevmiyorum. E, böyle içine minik kaşar doğruyorum. O eriyor. Güzel. E, diğeri de süt, yulaf karıştırıyorsun, böyle puding gibi oluyor. E, bir de elma rendeliyorum. Onu altına koyuyorsun. Üstüne istersen pekmezli yoğurt. Optional. Üstüne de yulaf lapası. Bugün yani sucuklu yumurta falan yapmam lazım. Çünkü aile kahvaltısı dediğim böyle olur. Şimdi ben bugün çok erken kalktım. Bugün bitmeyecek. Bahçede çocuklar bağırıyor. Ben var ya bu yaşa geri dönsem günde otuz iki saat uyurum.
Please, please don't talk about me when I'm gone.
Şimdi ben bunu çekiyorum. Siz sanki e, bu masa buymuş gibi tepki verin, tamam mı?
Sen ne yapıyorsun?
Vlog çekiyorum. Dünkü e, Instagram doğum günüm partimi izlediyseniz bu balonu, bu balonları bilirsiniz. Saatlerimiz biri gösteriyor. Yani normalde ben bu saatte kalkarım. <laughs> Işığımı da açayım. Yani gece lambasız çalışamıyorum çünkü hep çalıştığımda karanlık oluyor.
Bugünkü programımızı açıklıyorum. Birincisi bu. Bunu yapacağız. Nervous System. Zamanımız yetişirse şunları da yapmayı planlıyorum. Ee, göz ve kulak histolojisi. Şunları yapmıştım ama bir tekrar etmem lazım. Çünkü derste dinlemiştim. O yüzden bir de şunlar göstereyim hemen. Bunlar da ne? Ee, hormon biyokimyası ve hipotalamus hipofiz hormonları. Çok erken hala. Yok, çok erken değil. Kendine gel. Şimdi DERS çalışacağım. Ee, bu sefer bilgisayardan çalışacağım için video çekeceğim. Ee, keşke bu videoyu böyle bir buçuk saat hiç hızlandırmadan koysam da siz de benimle çalışsanız. Hadi! Hadi çalışmaya. Hadi çalışmaya. Twitch yayınıma geçiyorum hemen. Şu an saat beş. üç saattir çalışıyorum. Beynim yandı. Ama bitti. Şunun bir kalınlığına bakın. Bu bir kitap falan yani. Ve bunu hoca seksen dakikada işledi sadece. Histoloji olduğu için sadece resim var. Ee, bu derste ne işledik bunda? Ee, burada sinir sistemini işledik. Ee, bütün e, merkezi sinir sistemi ve şey periferal diye mi geçiyor Türkçesi, tam şey yapamadım. Çevresel sanırım. Ee, çevresel sinir sistemi e, kompartmanları yani. İşte bütün sinir sistemi hücreleri, sinir sistemi rejenerasyonu yani iyileşmesi diyeyim. Koptuğunda falan. Beynim yandı. Bu zevki tadalım. Hazır mısınız? üç saat emek. Şimdi gidip biraz Kaan'ı taciz edeceğim. Bebeğimiz öğle uykusunda. Yemeğimin ısınmasını bekliyorum. O arada e, doğum günü pastamdan yiyeceğim. Handmade, homemade. Doğum günüm tekrar kutlu olsun.
Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Ee, hiç iştahımı açmayan bir yemek ama olsun. Zor bir öğle yemeği olacak. Bu arada bir kanal izleyeceğim. Bir kanal, bir videom ne denir bilmiyorum. Çok güzel bir kanal. Buraya koyuyorum. Bakmak isterseniz böyle özellikle balıkçılıkla ilgilenen insanlar, e, denizi sevenler, e, su görseli <laughs> sevenler çok güzel videolar çekiyor adam. Yürüyüşe gidiyoruz. <laughs> Doğum günü balonlarım.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Şimdi ben dışarıda hiçbir yere dokunmadım. Çıkarken de. Yine de ilk önce ellerimi yıkayacağım. Elimi yıkadıktan sonra dışta e, bakın altında bir maske var. Orijinal maske. Üstüne kağıt.
Değersiz bir maske taktım. Bunu direkt atıyorum. Şimdi tekrar ellerimi yıkıyorum. Şimdi bunu çıkartacağım. Peki. Bunu çıkarıyorum. Bu maskenin dışı şu an temiz. Çünkü üstüne bir maske takmıştım. Sadece e, şeyi tutsun diye. E, nasıl diyeyim? O dışarının pisliğini. E, lütfen dışarıda maskelerinizi... Dur hemen ellerimi yıkayıp geliyorum. Dışarıda da maskelerinizi lütfen burada takmayın. Ağız, burun, göz hepsinden kapabiliyorsunuz. Ayrıca sadece böbrek, sadece akciğerleri değil, bu hastalık böbrekleri ve karaciğeri de etkiliyor. Unutmayın.
Şimdi nerede benim tabletimi getirmedim mi?
Bilin bakalım neredeyiz yine. Ee, şimdi planımı anlatıyorum. Ee, bir tane video izleyeceğim. Yarım saati kaldı. Şu an saat on bir, ay dokuz buçuk. Ee, on birde bitireceğim. Ee, ve on birde başka bir şeye başlayacağım. Yani on birden önce bitirsem ara verebilirim. Ee, yapacağımız şey şu. Tekrar etmem gerekiyordu. Söylemiştim sabah. Ee, şimdi onu tekrar ediyorum. Sonra da şuna giriyoruz. Bugünkü son konum. Ve hedefimi tamamlamış oluyorum. Süper ya. Hadi bakalım.
Heart on fire, set my heart afire. Yeah.
Günaydın. <laughs> Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama uyuyakaldım. Beklenen son. Şimdi yemek yiyorum. Ee, kendime balık ve balık ve makarna yaptım. Sonra büyük bir kahve içeceğim. Ve derse geri döneceğim. Twerk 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 twerk. Burayı koyarsam zaten telif yerim.
Beş, altı, yedi.
Yılda bir yapılır. Üç olimpiyatı. Çünkü diğer ödül de birinci senenin ortası olmuş.
Yakışıklı da
<laughs> Şok içerisindeyim.
Abi Dario.
Bak bu tip hareketleri ayakkabısız yapmaman gerekiyor.
<laughs> Kaan flamenco yapacak. Gel burada.
Hadi. Utanıyorum.
Ya birlikte yapacağız, gel.
Gel hadi.
Gel.
Ben utanıyorum ya.
Ken çok kolaymış gibi geliyor değil mi insana?
Bu ne? Roman havası bu.
Flamenco. Erkek flamenco.
Hadi.
Bir şey yapmıyor ki.
Onun havası yapalım. Ha, bak eller gibi.
İyi. Kalanın çoğu Kaan'a kaldı. Tamam mı?
Oturdun mu sen hayatım? Bu kadar şeyin içine koyacağım pekmez ve bal miktarı yanına.
Çevirelim bakalım.
Niye söylemedim dersiniz? Yine şu çıkalım.
Sevgili yoldaşlar, bin elli sekizinci kere aynı noktadayız. Derse devam edeceğim. Saatlerimiz on iki oldu. Bir saatlik bir e, uyku molası geçirdim. Yani uyku molası değil, yani bayılma. Yani o uyku molası değil, hani bayılma koması <laughs> falandı. Yani o kadar uykusuz kalmışım ki. Ee, evet, biri bitti. Biyokimya bitti. Ee, yirmi dakikalık bir ses kaydı var. Büyük ihtimalle bunu bir saatte <laughs> bitiririm. Bir saat sonra görüşürüz. Ne diyeyim? Şok içerisindeyim. Günsel Atalan bugün sabahki dersin videosunu istemeden bana atmış. Gerçekten ki. Dostluk nedir? Bu işte. Dersin notunu arkadaşın istemeden ona atmaktır. Günsel Atalan için buraya iğrenç turuncu bir kalp koyuyorum. Bir dakikalık saygı duruşu.
Hemen gidiyorsunuz. E, yorumlara kendinizi en e, şizofren hissettiğiniz e, rutininizi yazıyorsunuz. Öyle diyeyim. Benim en çok yaptığım. Yani bunu her gün yapıyorum. Kendime sürekli. E, çünkü not çıkarıyorum burada. Ya da bir video buluyorum. Link falan atıyorum. Sürekli kendime mail atıyorum. Kendi hesabımdan kendime mail atıyorum. Böyle bir şizofrenim. Ama yani bir tek ben olamam diye düşünüyorum. Beni yalnız bırakmayın. Yorumlarda hepsini okuyacağım. Sevgili e, YouTube ailem. Saat dört. E, artık çalışmam bitti. Yatacağım. Sessiz konuşuyorum çünkü bütün dünya uyuyor. Umarım bu vlogu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Çok e, mutlu edersiniz beni. Teşekkür ediyorum şimdiden. Hepinize mutlu, sağlıklı, depresyondan uzak, az online dersli e, karantinalar diliyorum. Böyle karantina vlogları hoşunuza giderse yazın. Daha çok çekeyim. Her gün evdeyim. Hepinizi öpüyorum. İyi karantinalar, iyi geceler, iyi sabahlar, hatta saat dört. Görüşmek üzere.
Oh.